Başlattım videomu. Manzarayı çekelim.
Play'de ben konuşma yapacağım.
Tamam sen konuşmaya şimdi başladı.
Dur oğlum sil, ben başla elimde bak. Çek abi dur. Abiler geçsin. Ya ya video çekiyor.
Geç abi.
Muhammet kayıt yerine konuşma yapacağım başla. Beni çekin.
Dur bir.
Abi beni çekiyor musun? Ben de var.
Başla.
Fırla da.
Tamam başla.
Çekilsene Muhammet. İşaretlerine başla. Evet arkadaşlar, şu an İstanbul'un tarihi mekanlarından birisi olan Galata Kulesi'ndeyiz. Manzarayı da çek Muhammed. Galata Kulesi beş yüz yirmi sekiz yılında Cenevizler tarafından yapılmıştır. Ee, bin dört yüz elli üç yılında Fatih tarafından, oğlum kağıdı çekme bak.
Heh.
Fatih tarafından fethedilince burası camiye çevrilmiş.
Ver kağıdı hadi. Al kağıdı ver. Ver. Heh. Heh. <laughs> Oku, oku.
Camiye mi? Nereden salladın da cami?
Kule yerden altmış bir metre yükseklikte olup çapı sekiz nokta doksan beş metre. Muhammed kağıdı oynatmamışlar.
<laughs> Kopya.
sekiz nokta doksan beş metre kalınlığında olmaktadır. Karşıyı çek, karşıda Süleymaniye Camimiz var. İşte yeni kanca, yeni cami. Galata şeyini çek.
Yücel.
Galata Köprüsü.
Eminönü Köprüsü.
Peki Yücel yine cami olmuş.
Bunu bilmiyorum. O geçiyor. Karşıda Topkapı Sarayı. Arkadaşlar geç çıkmıyordu. Yüksekten çek. Topkapı Sarayı, Sultanahmet, Ayasofya.
Evet.
Yere batan sarnıcı var. O dipte oluyor.
Tamam.
Parkta Muhammed kendini çek. Gel yan sağı çek Boğaz'ı çek.
Gel dönelim. Al kağıdını.
Beni takip et.
Kağıdını al. Şş, kağıdını al.
Pardon.
Kapıya havuz yapmıyoruz diyor.
Karşı Boğaz. Karşıda Boğaziçi Köprüsü oluyor. Şu an transit bir geçiş var. Aşağısı Beyoğlu'nu çek.
Beşiktaş.
Beyoğlu. Benim mekanım Taksim, Kabataş.
Hani. <laughs>
Kabataş dediğini benden sorur zaten. Murat bilir beni.
Patenti bana aittir.
Tarafı çek. Kadıköy. Beni çekiyorsun değil mi Muhammed? Şöyle manzaraya karşı.
Özellikle Yücel'i çek Muhammed.
Özellikle beni çek. Ben yakışıklı. Aa gel gel şuradan çok bak yüzü çek. Kesme ha.
Devam ediyor.
Topkapı Sarayı. Şeyde güneş vuruyor mu?
Güneş vuruyor ya, parlıyor.
Biraz yakınlaştır.
Yakınlaştırdım şimdi.
Şey, Sultanahmet'i çek.
Az çık bakayım, kafana çek.
Mavi Marmara'yı almışlar mı ya? O gemi vardı ya bir tane.
Gazetelerde ne ona açık arttırma falan şey varmış.
Lan geç işleri çek. Görüyor musun bak şey gemi?
Ha.
Vay be, Galata Kulesi'ne çıktık ya, artık ölsem de kalmayalım ha.